Agalar SA bugün sizlerle birlikte CS2'nin yeni, yani şu zamana kadarki en büyük güncellemesiyle karşınızdayız. Şimdi onları inceleyeceğiz. Neler varmış, neler yokmuş, neler gelmiş bakacağız. Ben de direkt uyandığım an bir baktım güncelleme gelmiş. Hemen güncellemeyi yaptım. O zaman başlayalım buradan. Buradan şöyle bakabiliyoruz mu? Yeni gelen kasadan başlayalım. Yeni kasa gelmiş. Galeri Case diye. Şöyle bakalım. Yanlış yere bastık. Fiyatı ne kadarmış şu anda bakalım. Fiyatı gözükmüyor. O zaman kimse daha koymamış. Neyse onu oradan bakarız. Ondan sonra Star Trek Swap Tool Packet. Bir de şey, bu ne anlamadım ben bunu. Charm şeyler geldi. Uğurluklar geldi ya silah takılan. Onu yüksek ihtimalle ya şey değiştirme ya da kırma mı artık neyse. 3 tane ya da 3 tane takabiliyor musun artık bilmiyorum. Neyse bizim önemli olan burası Battle Pass. Yani uğurluk kısmı niye geldi <laughs> bilmiyorum. Uğurluğu aynı yani farklı oyunlara mı benzetmeye çalıştılar? Yani farklı oyunlardan örnek mi olmaya çalıştılar anlamadım. Biraz saçma geldi. Ama uğurluk gelmesi güzel oldu gibi. Bak uğurluklarda güzel şeyler de var yani. Mesela şu güzel. Bu da güzel. Şu da güzel. Bu da güzel yani. Güzel uğurluklar var yani. Baksana bıçak uğurluğu bile var. En kötü tahta bıçak bile çıkabiliyor yani. Uğurluklar bir tık güzel yani. Şunda da bunda ne var? Bunlar Among Us mu anlamadım ki. Among Us mu? Fall Guys mı ne bunlar? Fall Guys'taki şeylere benziyor aynı. Karakterlere benziyor. Bunlar da güzel. Hoş tatlı durur. Silahlarda bilmiyorum da. Geldik. Desert Eagle Heat Treated. Aga bak. Case 100 gibi geldi bana. İsmi değişmiş sadece. Yani sertleşmiş kasa. AK-47 falan var ya. Karambiti falan da var. Pahalı, en pahalı silahlardan bir tanesinin. Ben Battle Pass aldığımda 25 puan istiyormuş bunun bir tanesi. Yani bunun bir tanesini alacağım. Yani arkadaşlar bu yatırım tavsiyesi değildir bu arada. Alacağım, bekleteceğim bu arada. Her ihtimale karşı belki değerlenir ileride ama bilemiyorum yani. Kendi kafama göre kendim almak istiyorum yani. Bu yatırım tavsiyesi değildir kesin. Size önermem. Ben aldığım zaman bundan bir tane almayı düşünüyorum. Yani hem güzel gözüküyor hem de değerlenir gibi gözüküyor. Hem de limited edition item. Yani bu itemden başka gelmeyecek. Başka gelmeyecek yani. Belki satılır ama başka gelmez yani. Yani CS tarafından satın alınamaz. Sonra buraya gelelim. Evet. İlk Battle Pass kasamız. Yani Battle Pass'te 4 puan kullanarak açabileceğiniz bir kasa. İçinde 5-7 güzele benziyor. Yani değişik ama güzele benziyor. P90 yani ilginç. Kötü ama ya. P90 kötü. Bu normal <laughs> MP5'i boyamışlar sadece. Sprey boyayla. Aslında parlar mı? Parlasa güzel olurdu ya. Yani şey Neon Squares yazıyor ya. Bu da M4A1S Wash Me Please. Yıka beni lütfen. Güzel yapmışlar. Bak üstüne de hatta yazılar yazmışlar. Şöyle şöyle. Buraya ne yazıyor bir anlayamadım da. Gülücük koymuşlar. Yani Kötü ama güzel yani. Görünüş olarak beğenmezsiniz ama güzel yani bence yani. Desert Eagle Tilted. <laughs> Tilt olunca bizim yüz ifadesi bu işte. Onun resmetmişler ve şey getirmişler. Desert Eagle'a getirmişler. Yani standart Desert Eagle. Bunlar ucuza kalır ama nasıl diyeyim, fiyatı ucuza kalır ama güzel olarak yani elinizde güzel durabilir yani oynadığınız zaman. O konuda sıkıntı yaşamazsınız bence. Negev Wallbang. Negev asla kullanmam. Kırmızı kırmızı getirmişler. Abi kırmızı da şuraya da böyle yeşil değil de farklı bir renk tonu yapsaydınız ya. Yeşil yakışmamış ya. Ama iyi, ne yapalım. Galil aynı şey gibi. O MP5 gibi. Artık çıktığında buradaki altın rengi farklı farklı oluyor, yok yüksek oluyor, yok bir şey oluyor diye fiyatı artar mı bilmiyorum. Mac'ten aynı yani, değişen yani. Abi bak bu ayrıntıyı fark etmemiştim. Bak burada önden bakıyor, burada arkadan gözüküyor. Ha bak bu ayrıntı güzel. Bu ayrıntı güzel. Değişik ama güzel. Sonra Nova Vrostole mi? Ne lan? Vrostole. Oyunun İngilizce oynadığım için öyle gözüküyor. Anasını satayım. Killer gözükmüyor diye İngilizceye çevirdiydim. Ama Nova güzelmiş ha. Alevli malevli. Mavi kategoride olmasına rağmen güzel bence. Fiyatı da ucuza kaçar bunun. Biraz ucuz şu an. Şu anlık ucuza kaçar. İlk çıkım olduğu için ucuza kaçar. Sonradan fiyatı artar yüksek ihtimalle. Glock 18 Telgraf. Telegraph yüzü telgraf yani. Standart ama kötü gözüküyor yani. Factory New mi şu an elimde bilmiyorum da. Yani kötü gözüküyor bence. Neyse. Dual Berets. Çifte Beretta. Abi. Renkli kısacası. Bir tarafta şeytan, bir tarafta melek. Bunun tam tersini bir tane yayında görmüştüm. Gold'luydu yani, gold şeklindeydi. Bir yerde melek, bir yerde şeytan gibi bir şey vardı. Bunun tam tersini yapmışlar. Bebeksi halini yapmışlar. Güzel, komik olmuş. Sem pompalısı. Master Melt. Değişik. İlginç. Aa bak burada normal halleri, burada şey kuru kafa halleri var. Kemik halleri var. Değişik olmuş. Ama hiç beğenmedim nedense ben bunu. AUG Eyes of Zapams. Bu böyle değişik. Yine renkli renkli. Bilmiyorum, hoşuma gitmedi bu benim. Dürbün kısmı güzele benziyor da. Rengi hoşuma gitmedi. Evet, yeni AWP Krakow. Renkli ama güzel yani bak. Bu harbiden güzel yani bak. Karaktere bak, şuna bak. Yakınlaştıramıyorum bir lan biz bunu. Bak. Bu tarafta farklı bir şey mi var? Ha, bu tarafta bunlar böyle bir şey yapıyor. Bilmiyorum yani, garip ama güzel yani. Pembiş ama güzel. Sonra yeni Zeus. Yani yeni Zeus beyaz, sadece beyaz kalmış. Ama dış görünüş olarak güzel yani. Normal diğer Zeus'a göre bir tık, bence bir tık iyi ya. Normal diğer Zeus'a göre. Ama yani bu arada harbiden eldivenlerle uyumlu çok fazla skin gelmiş ya. Eldivenlerle uyabilecek bir sürü skin gelmiş. Evet, yeni AK Be the Monster. Ne yazıyor burada? Bronze mu yazıyor? Bronk mu yazıyor? Yine buralarda altın kısımlar var. Acaba şeyine göre altın yükseliyor mu? Böyle artıyor mu? Yoksa farklı bir şey oluyor mu bilmiyorum da ona göre belki fiyatı da artabilir. Yani silahın. Öyle bir şey olabilir. Ama bilmiyorum. CS bu, her an her şey değişebiliyor. AK de böyle. Elde de böyle duruyor. Bu kategorideki hepsi nedense renkli. Şimdi diğer kategoriye geçelim. Bunları hızlı hızlı geçiyorum. Önemli olanlara geleceğim. M249 Spectrum standart her zamanki gibi. SSC her zamanki gibi standart, sanki bir tane solmuş mavi bir şey vardı. Onun çizgili versiyonu biraz, biraz açılmış, kapanmış versiyonu renginin. FAMAS Half Tone Wash. Yani standart kalmış. Ya ucuz yani mavi kategoriye göre standart kalmış. Bu da aynı şekilde. Mavi kategoriye standart kalmış. Galil Navy yeşil çizgili siyah. Yani belki ele yakışabilir. Yeşil eldiven varsa falan. Yeşil böyle yeşil siyahla karışık, karışık bir eldiven varsa bilmiyorum çünkü. Ona yakışabilir. P2000 P2000 kullanmadığım için Coral Halftone değişik standart. Biraz daha renkli yapabilirlermiş ama. Scar 20 otomatik sniper kullanmadığım için bir şey diyemeyeceğim. Wildberry ilginç. Berry Gelgot SG kullanıyorum. Yani bir tık güzel mavi, ay mavi demişim lan. Siyah mavi kategoride siyah ve kırmızı karışımı ya da kahverengi mi bu ne oluyor onun karışımı. Yani garip ama rengini biraz daha belirli, yani siyah rengini ya kahverengi rengini biraz daha belirtebilirdik ya bunda bence. Daha güzel olurdu belki. Kırmızı çok belirgin ya. AK ucuz AK bak ha, mavi kategoride bu en fazla 2 dolara falan çıkar yüksek ihtimalle. İlk zamanlar pahalıya çıkar da ilerledikçe düşüyor bunlar fiyatı. Standart kalmış ya. Ucuz olmasına rağmen standart kalmış ama her zamanki gibi mavi kategori olduğu için. XM pompalısı. Halftone sheet. Normal. Standart. CZ75 slalom. Beyaz şekilde. Beyaz, beyaz ikinci beyaz bak bu arada. Beyaza yakışacak eldiven falan takılar. Ondan sonra atak vektör. P90. Yani değişik ama diğerine göre iyi ama yani M4 Fosil Polisop değişik yine her zamanki gibi. Şu ayrıntı görüyorsunuz değil mi? Renk değişimi falan. Onunla alakalı bir fiyat artması, yükselmesi falan, azalması falan olur mu? Hiçbir fikrim yok. Ama Factory New harbiden çok kusursuz gözüküyor. Hoşuma gitti benim. Harbiden bu hoşuma gitti benim. Desert Eagle Starcade. Starcade. Güzele benziyor. Çok simsi ama. <laughs> Sim çok fazla abartmışlar.
Büyük ihtimalle kız oyuncular için galiba bu. Simi çok fazla abartmışlar. Değişik gözüküyor. Factory New'de böyle gözüküyor ama yani Battle Scarred Valve veya Field Tested'a düştüğünce bu simler gidecek mi? Onu merak ediyorum sadece. Ama yine de güzel. Yine bir AUG. Lil Peek. Ama bak mesela bu AUG fazla renkli şeyli değil. Ama altın rengi çok fazla yapmışlar nedense. Kaçıncı altın rengini abartışı böyle. Uçlarına, kenarlarına falan altın rengi sürmüşler ya. Standart kalmış. Rengini biraz daha değişik yapabilirlerdi. Altın rengine göre biraz standart kalmış. Ama güzele benziyor. Abartılı falan değil. Evet, ikinci AWP. CMYK. Anlamını bilmiyorum da. Şu ne derler buna ya? Unuttum, bir şey diyorlardı da buna. Unuttum. Poligon atış testinde şey yapıyorlar da. İşte onunla alakalı belki bir şey olabilir de bilmiyorum. Yani fiyat artışı düşüş olabilir bilmiyorum. Yani değişik bir şey. Veya ucundaki şeyden de olabilir. Ama bu da yani kırmızı kategoriye biraz hafif şey kalmış ya. Ucuz kalmış. Bence nasıl diyeyim? Şundaki şu yani bu kırmızı olabilirdi mesela. Kırmızı çıkabiliyor olabilirdi. Yani bu da tam bir morluk bence yani. Neredeydi lan o? Ha. Mor kategoriyi, hatta mor en fazla pembe kategoriye yani yakışacak bir AWP'ye benziyor. Nedense her şeyi renkli yapmışlar bu sefer. Ne oluyor oğlum? CS ne oluyor oğlum? Ayağını denk al. MP5 Savanalt. Yani düz renk. Standart. Sıkıntı yok. Tec 9. Yine aynı şekilde. Düz renk. Sadece üst kısımlar falan şeyler. Half Sleeve. Thomas yine düz renk. AK Olive Palm. AK yeşil AK bak. Bak. Ucuzda yeşil eldiveniniz varsa yakışacak güzel AK'lerden bir tanesi bu olabilir. Factory New ama. Factory New Minimal Wear bunlara o elinizdeki yeşil eldivene yakışabilir bak. Bunu kaydedin bence. PP Bizon. Güzel okyanus gibi aynen. Buzlu şeyler var ama. Mac 7 kullanmıyorum. SG güzelmiş bak. SSG güzelmiş. Bu güzel. Bunu beğendim ben. Bunu beğendim. Bu güzel. Bunu alabiliriz bak. SSG'ye. P250 Small Game. Yani standart kalmış yine. Nova Yorkshire. Bunu alırlar. Bu güzele benziyor. Şu altın kısmını detayı yine her zamanki gibi. Altın kısmı detayı var. Kısımlarda falan. Bunu alırlar ya. USPS Alpina Camo. Onca şey geldik. USPS çok kötü olmuş abi. Tam idare eder de yani. Abi çok kötü olmuş ya. Biraz daha güzel USPS verebilirdiniz ya. Alpina Camo ne gözünü seveyim. 57 Case 100 gelmiş lan, bu ne lan? Bu yok muydu lan zaten? Oğlum 57 Case 100 yok muydu? Ne alaka? Ben mi yanlış hatırlıyorum? 57 Case 100 vardı. Case 100 değil miydi? 57 sertleşmiş kasa değil miydi yoksa?
Yine olan bir şey mi getirdiler yoksa ben anlamadım ki. Neyse bakacağım ona ben. MP9 güzel bu arada, bembeyaz. Beyaz eldivenle güzel gider. Hatta beyaz kamuflaj eldiveniniz varsa onu daha güzel gider. Bu MP45 kullanıyorum galiba da hatırlamıyorum. Güzel olmuş ha. Baksana bak. Gri ve kırmızı tonu çok güzel yakışmış bence. Yani gri ve kırmızı tonu çok güzel yakışmış. Rainbow Spawn yani bununla alakalı belki renk değişiminden fiyat artışı falan olabilir. Bilmiyorum. Rainbow Spawn diyor. Kanka Glock 18'i pembe getirmişler. Gözünü seveyim USPS getirmemişler. Şu getirdikleri Glock'a bak. Cloud9 Glow mu ne bu anasını satayım ya. Cloud9 logosunun şeyini mi? Bok gibi abi ya. Harbiden bok gibi yani. M4A1 Fade. Yani güzel. Diyemem. Güzel aslında. M4A4 Fade var mıydı lan? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Yoktu galiba. Evet. Şimdi stickerlara falan geçmeyelim. Stickerlar böyle standart. Şöyle getirmişler. Güzel grafitiler yapsınlar diye böyle stickerlar getirmişler. Artı bir de böyle stickerlar getirmişler. Silah skinine güzel bir şey yazsınlar diye. Şimdi gelin kasayı inceleyelim. Yeni kasa galeri case. Kukri Knife var. Her zamanki gibi. Bıçaklara nasıl bakacağız? O da sitede yok yüksek ihtimalle. Yine USPS'i <laughs> standart getirmişler. Ama yani neyse güzel yani idare eder biz. Deagle oyunda parlayabilir mi? Olasılığı var mı? Var gibi ya. Bunun yüzden fiyatı yüksek olabilir. MP5 normal. AUG. Çok altın rengi getirmişler. Oyunda parlayıp da şey fiyatı artsın diye. Ne Negev demiş. M249 Hypnos kullanmıyorum. Kötü gözüküyor. Oo bak güzelmiş bu. R8 Revolver çok güzelmiş bence. Ben beğendim bunu. Bunu kullanmıyorum zaten. M4A1 Turbine. M4A4 Turbine. Yani şey gibi bir oyunda bir tane silah vardı. Şey yeni nesil yani yıllar yıllar sonra yeni nesil bir oyun çıkar böyle nasıl diyeyim. Geleceğe bahseden bir oyun. Aynı oyundaki M4'lere benziyor. Ama güzel yani. Hoşuma gitti bu benim. Desert Eagle Hydro Strike. Güzel lan. Rengi falan aynı şeye benziyor. Hani su tabancası bir de şeyler vardı ya. Neydi o? Nerf Nerf. Ha. Ondaki silahlara benziyor aynı. Güzel bence bu. Mekon Sabion aynı şey değil mi lan bu? Rüyalar ve Kabuslardaki bir tane Mac'ten vardı, ona benzemiyor mu? Neyse P90 Randy Rush. Randy Rush. Rush yapacaklar için kullanılabilir. SSC 08 Rapid Transit. Değişik ama iyi. Yine beyaz eldivene gidebilir. AK-7 The Others Outsider. Yani bu fiyatı diğer AK'ler gibi yükseleceğini fazla sanmıyorum ama ileride düşebilir. Şimdi yüksek yani yükseklikler ileride düşebilir. Beğendiyseniz ileride alabilirsiniz bence. Değişik ama güzel. A yazıyor. Bak burada da B yazıyor. Evet, P250 Epicenter. Bunda orana göre acaba şey olur mu ki? Fiyat artışı olur mu? Herhangi bir yerinde değişim olabilecek bir şey göremiyorum çünkü.
MP45 Neon Air. Hani değişik. Yine şu bıçak parlıyor falan da. Sanki stickerlar gerçekten stickerlar yapıştırmışlar gibi. Kanka Glock 18 zaten diğerinde pembe vardı. Buna niye Glock 18 getirdiniz? Bu ne? Tam diğeri kötüydü de bu harbiden güzelmiş ama. Ha, bunu beğendim. Şuradaki diş detayı falan, yine altın çıkmaları falan güzel. Güzele benziyor ama pembiş ya abi. Pembiş ne ya? M4A1S yine M4A1S getirmişsiniz. Zaten Fade'i getirmiştiniz. Bari M4A4 falan getirseydiniz ya. Kırmızı kategoriye. Burada kolu böyle uzanıyor. Burada devam ediyor. Aynı şekilde burada olmuyor. Burada yazı var Japonca. Standart güzel tasarım olmuş bence. Güzel durabilir. Ama hangi eldivenle güzel durar bilmiyorum. Bu kadar da Kukri Knife'lara nasıl bakacağız? Bilmiyorum ki ya. Yine aynı bıçaklar vardır zaten ya. Yüksek ihtimalle. O zaman agalar. Bence bu güncelleme güzel. Fiyatı biraz abartı olmuş ama. Hani kaç? 16 dolar. Fiyatı biraz yüksek olmuş. 13 dolar, 12-13 dolar da iyidir ama yüksek ihtimalle sırf şunun yüzünden olabilir. Bak sırf bu limited edition şey bıçağından demiştim. Silahından dolayı olabilir o fiyat. 16 dolar. Çoğunlukla alacak kişiler vardır. Ben de alacağım çünkü. Bir tane dursun. O zamana kadar bir bölüm daha sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize iyi oyunlar, iyi eğlenceler. Belki bir Battle Pass videoları gelir. Görevlerim falan nasıl yapıldı videoları falan gelir. Veya açarken kasaları. Şunları açarken hafif shortlar da gelebilir. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşürüz.